Cide deyince akla gelen ilk şey Cide'nin sarı yazması ve sonra Cide'nin meşhur ceviz helvası. Ceviz helvası nasıl yapılır? Aşamaları nelerdir? Şimdi Muammer Bey'den öğreneceğiz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok yorucu değil mi?
Çok yorucu.
Evet.
Yani bunu buralarda yapan birçok kişi makineye geçti.
Hı hı.
Ama ben geçmedim.
Siz eski usulden devam ediyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Bu helva nasıl yapılır? İçinde neler var? Bunun aşaması ne kadar sürüyor? Kaç saattir yapıyorsunuz bunu?
Ortalama bunun şekerini kaynatmadan başladığında 4 saatle 5 saat arası sürer.
4-5 saat.
Evet. Ama tabii bu karıştırarak değil. Şekeri kaynatıyorsun.
Hı hı.
Bir yarım saat falan sürüyor.
Hı hı.
Ocakta kaynattığın şekeri küçük tencereyle buraya soğutmaya alıyoruz.
Buradaki küçük ocakta kaynatıyorsunuz.
Evet, aynen. Odun ateşine kaynatıyoruz.
Hı hı.
Buraya soğutmaya alıyoruz. Ortalama maksimum bir saatte soğuyor.
Hı hı.
O arada biz yumurtamızı kırıyoruz.
Hı hı.
İşte nasıl diyeyim, 6 kilo şekere işte 30 yumurta kırıyoruz. Beyazını alıyoruz. Sonra ben onu eskiden öyle bir şey yoktu. Şu an mikserle çırpıyorum.
Hı hı.
Nasıl diyeyim size, mayonez şekline getiriyorum.
Hı hı.
Burada daha çabuk oluyor. Hem çabuk beyazlıyor. Yani bir saat sonra da işte <laughs> şeker kaynattıktan sonra bir saat, bir saat sonra ortalama ocağa helva yapmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Tekrar burada ocakta veya yan başka bir odada soba yakıyorsun.
Hı.
Köz lazım. Yumurtayı kattıktan sonra yumurta pişmeyecek şekilde olacak, soğuyacak şeker. Yoksa sıcak şekeri atarsan yumurta pişer.
Hı.
Bunu pişmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Ondan sonra işte yumurtayı buraya attıktan sonra bu aynı yani su oluyor.
Evet.
Alta közü koyduktan sonra yavaş yavaş karıştıra karıştıra
Karıştırması en yorucu kısmı.
en zor yorucu yeri.
Evet.
Evet.
Bak.
En büyük ustalık burada şekeri kaynatmakta.
Hı hı.
Şeker iyi kaynamazsa helva sarı olur.
Helvanın böyle bembeyaz olması lazım.
Ha, evet, yani maksimum tadında bir şeylik olmaz ama görünüşü hoş durmaz.
Evet. Hoş durmaz.
Evet. Yani yumurtasını aynen yani ama biz artık bunu işte çocukluğumuzdan yapıyoruz, ortalama öyle bir hata yapmıyoruz Allah'a şükür.
Çünkü tatlı da olduğu için. Peki hiç başınıza böyle bir şey geldi mi?
Benim anladığım hatalar oldu.
Hı.
Ama herkesin anlayacağı yerde öyle bir hata olmadı, gerçekten olmadı.
Ha.
Mesela yani çok bariz mesela öyle şey olarak öne geçmedi mesela yani.
<laughs> Hı. Yani kimse gelip de size Muammer Bey böyle yapmışsınız demedi.
Evet. Ben mesela aynen. Ve ben her zaman müşterime derim ki şikayetiniz mi?
Hı hı.
Hemen geri yerine veririm yerine.
Ya evet.
Gerçekten veririm. Çünkü insanlar para veriyor. Kimse parayı kolay kazanmıyor. Ben de parayı kolay kazanmıyorum.
Gerçekten öyle. Emek çok.
Gerçekten öyle. Yani herkes belli bir işler ekmeğinin peşinde. Şimdi adam helva aldı. İşte vesaire cevizi kötü veya işte ağrısı kötü.
Hı hı. Hı hı.
Niye gitsin parası bedava yiyemedi işi?
Evet.
Yani.
İşte Cide'nin insanını böyle görüyoruz.
Vallahi ben hiç şey yapmam yani.
Kimsenin hakkını yemeyen emekçi insanlarımız.
Yok.
Peki bu babalarınızdan gelen bir meslek mi?
Çok eski. Belki bu arada 100 yılda yapılan bir şey bu.
Ha.
Gerçekten eskiden pekmezle yapıyorlarmış.
Hı hı.
Sonra işte balla yapmışlar.
Hı hı.
En son şeker çıkmış veya bulmuşlar diyelim.
Hı hı.
O şekilde yapıyoruz biz bunu.
Balla da yapmış mıydınız hiç?
Yapmaya yapmadım.
Hı.
Pekmez yapmaya ben hep bildiğim bile şeker var.
Hı
Ama eskiden yapıldığını söyler babamlar. Babam, amcam, yani bu şu yanında gördüğünüz üç evde yapılırdı bu eskiden beri. Ama belli bir kuşaklar İstanbul'a gitti. Belli bir kuşaklar rahmetli oldu.
Evet.
İş bize kaldı.
Yani Cide'nin ceviz helvası ihtiyacını siz karşılıyorsunuz.
Vallahi şu an elle bildiğim başka yapan var mı bilen bilmiyorum. Bu yerde bir tek elle ben yapıyorum.
Ya ben bunu karıştırabilir miyim acaba? Yani bu kadar terlediniz, yoruluyorsunuz ama ben denesem yapabilir miyim acaba?
Vallahi bir deneyin, deneyin, deneyin.
Bir deneyeyim bakalım.
Buyurun.
Olmuyor değil mi?
Oldu.
Beceremedim.
<laughs> Oldu. Yani benim evet.
<laughs> Çok güçlü olmak gerekiyor bunun için.
Evet. Güçten ziyade aslında şeyini bilmek lazım yani.
Gerçekten.
Tabii güç de gerekiyor da karıştırma şeklini bilmek lazım. Belli bir yönden doğru, belli bir yöne doğru çevirmek lazım.
Evet, gerçekten öyle bir kıvamı var ki o kadar zorlayıcı ki çok güç gerekiyor.
Yani. Evet. Yani. Böyle olsa bu sene helva sarı olur mesela.
Evet. Aa, sarı olurmuş o zaman. O zaman ben bırakayım.
<laughs>
<laughs> Helvanın kıvamı bozulmasın. Her işin bir ustası var. İşi de ustasına bırakmak gerekiyor. <laughs> Peki ben bunun tadına bakabilir miyim?
Evet.
Hiç böyle sıcak tadına bakmamıştım. Hep soğuk yedim.
Evet.
Ay, kıvamı çok iyi oldu.
Üzerine ceviz de koyabilirsin. Sade de yiyebilirsin.
Ay evet. Çok güzel tadı.
Hiç baygın bir tadı yok değil mi?
Hiç baymadım.
Evet. Ben bunu eskiden burada yapıyorlar ama biraz formülle oynadım ben bunu. Gerçekten.
Kendi formülünüz yani.
Ya kendime göre işte limon tuzuyla işte vesaire şeyleriyle yani babamla evet sistem aynı.
Hı hı. Hı hı.
Ya şu an yiyen bunu diyor ki ya yiyoruz diyoruz bir şey anlamıyoruz. İnsan normalde eskiden şeker keser insanı.
Hı hı. Evet, gerçekten öyle.
Gerçekten yani. Mesela 3 baklava yersen boğazını yakar. Bundan bir kutunun yarısını ye anlamazsın yedirdim gerçekten.
Evet. Peki diyelim ki biz bunun ayarını kaçırdık. Bir şeyini fazla koyduk.
Bir dönüş yok. Bunda hiç geri dönüş yok.
Bu öyle bir şey.
Aynen. Yani bunun pilavın suyu çok geldi.
Hı hı.
Ya az daha pilav ben işte az geldi ilave edeyim böyle bir şey yok bunda.
Ha. Evet, bunda yok.
Bunda şekeri kaynattın, yumurtayı koydun içine hiç müdahale edemezsin.
Yani 4 saat boyunca yapılan bu tatlı ufacık bir hatayı kaldırmıyor.
Ha, etmiyor. Gerçekten etmiyor. Ben artık cevizi içine katmam gerekiyor.
Tabii o zaman cevizi katalım içine.
Kaç saat karıştırıyorsunuz peki bunu?
Yazın 1 saat 20 dakika havanın sıcaklığına göre. Kışın da ortalama 55 dakika, 1 saat.
Hı hı. Hmm.
İşte altına közünün
Neden yazın daha fazla karıştırmak gerekiyor?
sıcak. Ceviz koyunca karışıyor. Şimdi zor oluyor. Şu an burada 6, 12, 15 kilo şey var. Aşağı yukarı.
Ay gerçekten ben izlerken yoruldum, siz yaparken yorulmadınız.
Ben günde 2 tane, 3 tane yapıyorum öyle, biliyor musun?
Günde 2-3 tane.
Evet. Mesela bayramlarda yoğun oluyor mesela.
Bir o kadar da satılıyor zaten, değil mi?
Şu an patent başvurusu yaptım işte, yani isim hakkını alıyorum. O zaman Cide'de bütün bakkallara, marketlerde olacak.
İnşallah. Sizin isim hakkınız olacak.
Evet, evet, evet.
Gerçekten yapım aşaması çok zor olan bir ceviz helvası yedik. Taze taze pişmişini ilk kez yedim. Çok başkaymış.
Yapan da
Cevizleriniz de çok güzel. Siz bunları hani bir yerden mi alıyorsunuz?
Mersin'den getir diyorum.
Hmm.
Çünkü artık bu yerde ceviz yetişmiyor. Ben haftada, bayramlarda mesela, ya ayda işte 150 kilo, 200 kilo ceviz bulan nerede bulacağım ben onu? Genelde Cide'den de ceviz almıyorum. Niye almıyorum? Çoğu esmer.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Emek olmadan yemek olmuyor dedikleri ceviz helvası galiba. Ve şu an bitti. Elinize sağlık. Çok yoruldunuz.
Afiyet olsun, vallahi yoruldum.
<laughs>
Coğrafi işaretli tescilli el yapımı ceviz helvamız.
Cide'nin havası yine saati saatini tutmuyor. Şu an yağmur bastırdı. Biz de şimdi bir teyzemizin evine misafirliğe gidiyoruz.